Arkadaşlar merhabalar. Böyle bir soruyla karşılaştım. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ekranda şu anda görüyorsunuz soruyu. İkinci Mehmet dönemindeki İstanbul'un fethi, Amasra, Sinop ve Trabzon'un alınması, gelişmelerin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Videolarda da bahsettiğim üzere ben Fatih dönemiyle ilgili soru bekliyorum. Hani bu tarzda belki bir soru gelebilir karşımıza. O yüzden bu fetihlerin ortak yönü nedir sorumuzun cevabı tabii ki de Karadeniz'deki Osmanlı egemenliğinin güçlenmesi. Çünkü İstanbul Karadeniz'de bağlantısı var. İstanbul Boğazı falan. Amasra zaten Karadeniz kıyısında, Sinop Karadeniz kıyısında, Trabzon Karadeniz kıyısında. Ama diğerleri için ortak diyemeyiz. Mesela Ortodoksların Osmanlı himayesine girmesi tamam İstanbul fethi için ortak ama mesela Amasra için veya hadi Amasra'yı da geçelim bir tarafa. Sinop için geçerli değil bu mesela. Hristiyan birliğinin oluşmasının engellenmesi Amasra için geçerli ama Sinop için geçerli değil. İslam dünyasının liderliğinin ele geçirilmesi İstanbul'un fethi olabilir. Bunun için geçerli, diğerleri için geçerli değil. Bizans'ın yeniden canlanmasına karşı önlemin alınması Trabzon için geçerli ama diğerleri için geçerli değil. O yüzden sorumuzun cevabı E şıkkı olacak. Tekrardan görüşürüz.